Saat 1.30 Ahmet Gençtürk'ü evine bıraktık. Biz ortamlara akmaya devam ediyoruz. Şoförümüz Mehmet Binbaşı bu sefer. Harika. Araba kullanmayı biliyorum biz ama bakalım.
Oğlum bir şey nasıl?
Sür Mehmet. Şeye gidiyoruz. Agda'ya. Agda'ya ortam orada. Moruk iyi işte, böyle sürsen yeter bence. Uzunlardasın yalnız. Uzunları kapat da. İllerin sırasına. Ha. Sağdan. Geldik zaten. <laughs> Geldik.